Bu kez de iki çocuk babası Zonguldak Ereğli'de e, infaz edilen iki çocuk babası e, Burhan Karakuş cinayetini e, konuşacağız. E, eşi Sevgi burada. Sevgi gelsin. E, gerçekten inanılmaz bir ilişki sarmalıyla e, karşı karşıyayız ve sonuç, sonucunda sanki kendi hayatına son vermiş, süsü verilmiş fakat sonrasında kafasında iki tane kurşun bulunmuş, parmağında da başkasına ait bir D N A izi bulunmuş bir e, baba iki çocuk e, sahibi bir babayla karşı karşıyayız. Korkunç bir şeyden bahsediyoruz. Sevgi gelsin lütfen. Sevgi gelir misin? Eşi Zonguldak'tan geldi biliyorsunuz. Adalet arayışında.
Merhaba Didem Hanım.
Sevgicim lütfen gel, hoş geldin tekrar. Sevgi şunu söylüyor, aile de onu söylüyor. Bütün bu e, şeyin odağında, yani kocasının e, katilinin e, üç kadından biri olduğunu söylüyor. Çünkü en son e, Burhan'ı on sekiz Eylül iki bin, daha doğrusu on dokuz diyebiliriz aslında.
Evet.
Saat sıfır sıfır on dokuz Eylül iki bin yirmi tarihinde Sevgi'nin kocasını gören üç tane kadın var. Ee, Burhan'ın en yakın arkadaşı Utku'nun e, karısı e, Feride, onun kız kardeşi Gamze ve anneleri Aysel eve çağırıyorlar Burhan'ı. Çünkü Burhan'la e, Feride arasında bir ilişki var. E, görüşmeye çağırıyorlar. O görüşmeden sonra Sevgi kocasını, arabasını köyden şöyle geçerken görüyor. Arkasından karısına bir mesaj atıyor. Diyor ki işte, daha doğrusu cep telefonundan sözde bir mesaj atılıyor. Sanki hayatına son vermiş gibi bir izlenim yaratılıyor. Fakat sonrasında da maalesef, maalesef e, cesedi bulunuyor. Maalesef cesedi bulunuyor. Şimdi Sevgi, e, bu üç kadın şimdi Feride, Gamze ve Aysel. Aysel anneleri.
Evet.
Feride ile de Gamze kız kardeş. Önce Feride ile senin kocan bir ilişki yaşıyor. En yakın, yani yakın arkadaşı diyelim, tanıdığı köylüsü, çok yakın.
Evet.
Ondan sonra hatta işte ev, sizin evinizde bedava oturuyorlar son bir yıldır, kredi kartları işte Utku'da. E, Feride de evinize giriyor çıkıyor, doğru mu?
Evet.
Yani evinize giriyor çıkıyor da e, ya evinize giren çıkan dostlarınız tarafından sırtınızdan vuruluyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Peki bu Feride evinize gelip çıktı, girip çıktığında hiç fark etmedin mi kocana böyle bir bakışından, e, ne bileyim yani rahatsız olmadın mı?
Biz e, bizde şeydir.
Hı.
E, bizde şey Didem Hanım, erkeklerle kadınlar biz bir arada oturmuyoruz. Şimdi o, genelde Utku onu bize bırakırdı. Burhan'la beraber giderdi. Hani kahvehaneye oturmaya giderdi ya da başka bir yere oturmaya giderdi.
Tamam. Olabilir. Hı hı.
Öyle bir şey bakışını falan ben yakalamadım. Zaten o şekilde bizim yanımızda bir bakışı falan olsaydı.
Ama şöyle bak, şimdi bazen bazı yani o kadının seni kıskanıp kıskanmadığını anlarsın. Bu arada en son Burhan'ın gittiği üç kadın yanına çağırıyor ya sevgili izleyiciler. Zonguldak'ta Ereğli'de Dedeler Köyü'ndeki o evden birazdan canlı yayın gerçekleştireceğiz. O evden sonra Üç kadın görüyor. Bir daha senin kocanı gören yok zaten.
Yok.
Sonra da zaten cesedini buluyorsunuz.
Evet.
O evden birazdan bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Ee, yani yeğeni Soner de orada olacak. Soner dün çok kritik bir şey söyledi, konuşacağız. Ama bak kadın ya maalesef bazen kadın kadını kurdu diyorlar ya, ben bunu çok da olsun istemiyorum. Aslında yurdu olması lazım. Yani kadın kadına yardım etmesi lazım. Sen kadınsın, evine geliyor gidiyor ya.
Evet.
Tamam, baş başa görüyorsun, anladın mı? Ya seni böyle kıskandığını hissettin mi hiç?
Ee, ben pek hissetmedim ama şey e, yeğenime şey demiş.
Açık söyle.
E, nasıl denir? Hayın kelimesini dedim. Size nasıl telaffuz edeceğimi bilmiyorum. Ya yeng, yengem biraz şey demiş yeğenime. Hani insanlara karşı tavrı biraz kötü demiş galiba yeğenime. Benim Asım yeğenim var.
Feride mi demiş?
Feride yengem, Feride çocuğa söylüyor. Yengen diyor biraz diyor böyle insanlara karşı şey diyor.
Soğuk diyor.
Soğuk diyor. Çocuk da ya diyor niye öyle söylüyorsun ki diyor.
Kü.
Yengem beni diyor kendi çocuklarından hiç ayırmaz, çok sever diyor. Yengem herkese karşı iyidir falan diyor. Feride evet benden haz etmediği doğrudur biraz.
Heh, bak anladım ben zaten. Anlarsın sen ya. Kadınsın ya.
Evet.
Bizim hislerimiz.
Ya Didem Hanım şöyle e, zaten yaz aylarında biz genelde bahçede oluyoruz.
Tamam.
Yani kış değil de yazın genelde bahçede oluyoruz. Onlar bize geldiği zaman da zaten hani telefon ediyorlardı gelelim mi diye.
Et normal. Tamam.
Hani dedim ki biz zaten iki kere gittik onların evine. Gelelim mi, gelelim mi, gelelim mi? Sıra, sürekli böyle ısrarla. Bazen bizim onları geri çevirdiğimiz bile oluyordu. Hani bizim işimiz var gelmeyin ya sizle mi uğraşacağız diye.
Hı hı.
Kendileri sürekli gelmek istiyorlardı. Yani bizim onlarla hani ortada böyle büyük bir arkadaşlık falan yok aslında.
Peki neden senden e, haz etmiyorlar?
E, kocamda gözleri varmış. Neden haz etmesinler?
Hayır hayır yani tamam da durup dururken mi? Nasıl yani aslında Utku'yla şey arkadaş önce.
Burhan.
Kocan, kocan arkadaş, Burhan arkadaş.
Evet.
Yani e, Feride ve Gamze daha sonra nasıl bu ilişkisi? Senle ne zaman tanıştırdı onları kocan?
E, Feride bize ilk ne zaman geldi? Kayınpederiyle beraber oturmadan, yani kayınpederiyle beraber yaşarken Feride, kayınpederi onu bize şeye getirdi.
Hı hı.
Benim kayınpederin şey mevlidi vardı. Mevlide getirdi.
İyi yaşayın. Bu bir izleyicimiz hapşırdı, evet.
Feride ilk bizim evimize o şekilde geldi. Mevlid okutu, mevlid okutuyoruz biz.
Ha, ya kocan getirmedi yani.
Yok yok, kayınpederiyle beraber geldi evimize.
Ha, kayınpederle geldi.
Feride kayınpederiyle beraber geldi. Hatta kayınpederi mevlidden sonra okunduktan sonra gitti geri. Feride gitmedi onunla beraber. Utku'yu bekledi. Utku'yla Utku geldi aldı onu.
Hı hı. Peki Utku acaba bu ilişkiyi tabii öğreniyor sonrasında mesajlaşmalardan falan ama bir mesajlar, o peki hiç hissetmiyor mu karısının bir kendisini aldattığını?
Mesajlardan öğrenmiş evet.
Çünkü hepsi kabul ettiği için bu ifadeleri kullanıyorum sevgili izleyiciler.
Ya Didem Hanım zaten zaten mesajlarda Feride, şey Utku bu olayı öğrenmiş.
Tabii Feride de bunlara yanıt verebilir.
Hani tepki verseydi zaten bana söylerdi. Yenge böyle bir mesele var, ben işte bunları yakaladım gibisinde bir tepki verirdi. Utku bana bunu hiç yansıtmadı ki.
Peki e, Utku, Feride'nin kocası Utku'yla senin eşin Burhan ne zaman ne çabuk böyle samimi oldular? Ne, nasıl bir arkadaş oldular hemen?
Sizin evinizde oturunca mı oldu bunlar?
Şöyle e, onlar nehir ismini vermeyeyim. Bir kahvaltı yerinde çalışıyorlar diye babasının yanında. Babası bunları bir gün evden kavga ediyorlar.
Evet.
Babası evden bunları atıyor gece.
Tamam.
Hatta o gece Utku ısrarla eşimi aradı. Gece biz tabii onları kavga ettiklerini bilmiyorduk. Israrla ben açtırmadım eşime dedim. Bu saatte hani insanlar aranmaz, açma telefonu. O gece bunları babası evden kovmuş Utku'ları. Bunlar da kayınvalidesinin evine taşınmışlar. Apar topar eşyalarıyla Aysel'in evine taşınmışlar.
Aysel'in evine taşınıyorlar.
Biraz orada durdular. Sonra Ereğli'ye kiraya gidiyorlar. Ereğli'den bir kira tutuyorlar.
Neden senin kocandan bu kadar yardım istiyorlar? Çok yakın değillerse o zamanlar. Niye senin kocan yani?
Ya demek ki Feride Utku'yu teşvik etmiş işte ondan yardım isteyelim diye.
Ya senden önce anladığım kadarıyla Feride, Utku ve e, senin kocan bayağı bir samimi oluyorlar.
Evet.
Sonra senin... E, peki Feride senin eve geldiğinde evi inceler miydi? Seni böyle ne yapıyorsun, ne ediyorsun, seni böyle şey yapar mıydı? Anlarsın incelemelerinden falan. Yani seninle özellikle eve gelmesi, iki kardeşin, e, Utku'nun hem baldızı hem de karısının sizin eve gelmesi. E, biraz da seni böyle yakından tanıyıp, yani şimdi kocamda gözü var diyorsun da bilmiyoruz belki de. Burhan senin e, o Feride'ye yazdı, bir şeyler yaptı. Bir Feride'yi dinlemek lazım.
Onu bilemem.
Feride, Feride bir konuşsun.
Gelsin konuşsun Didem Hanım. Burası açık platform. Siz burada beni arkalamıyorsunuz ki. Siz tarafsız yayın yapıyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Gelsin buraya Feride kendini açıklasın. Burhan beni teşvik etti desin. Ya da Gamze gelsin Burhan beni kandırdı desin. Gelsinler konuşsunlar. Korkuları ne? Eğer suçları yoksa korkuları ne?
Peki e, kocan hiç eve geç gelir miydi? Ya da ya da gelmediği olur muydu?
Şöyle e, işten çıktığında yok yok asla gelmedi olmadı. İşten çıktığında evine gelir yemeğini yerdi. E, biz kahvehane deriz. Arkadaşlara gider orada takılırdı ya da işte oturup bir şeyler içti.
Hı hı.
Öyle yerlere giderdi ama
Ama Feride şunu, şunu söylüyor, diyor ki biz diyor eşimle tartıştık, evden gitti. Hatta ondan yardım istedim. Utku'yu eve geri getir dedim. Ondan sonra e, o da işte geldi, biz yakınlaştık o arada diyor. Ondan sonra e, hatta işte bir gece birlikte olduklarını ifadesinden yola çıkarak bunu söylüyorum. Birlikte olduklarını söylüyor ve o gece de e, kocan Feride'nin yanında kalmış.
yok onun orada kaldı ama şöyle benim eşim gece vardiyasında yani vardiyalı çalışan bir insan hani işe gidiyorum deyip de kaldıysa onu bilemem. Onun dışında benim eşim normalde eve gelip de akşamdan hani bir yere gidip de kaldığı yok.
Ha, yani sen bana aslında...
Yani gündüz vardiyasına gidip de gece ortadan kaybolduğu yok ama vardiyalı çalışıyor dediğim gibi. Gece vardiyasındaysa onu bilemem.
Arkadaşlar Murat'ı hazırlar mısınız? Soner'e de konuşmak istiyorum. Peki siz e, onlara gider miydiniz? Onların evine?
Biz onların evine toplamda iki kere gittik. Bir kere işte bu dedim ya kayınvalidesinden Ereğli'ye taşındı diye.
Evet.
Bir o zaman gittik. Bir de sonradan bizim eve taşındıklarında gittik. İki kez gittik. Yani onun haricinde gitmedik.
Peki hiç şöyle Utku, karısı Feride, sen, ondan sonra kocan, Gamze, hiç dördünüz bir arada hiç böyle olduğunuz bir gün hatırlıyor musun?
Yok öyle bir gün olmadı. Ben zaten gidersem biz kayınvalidemlerle beraber gidiyorduk. O da bize geldiğinde zaten biz evde hep beraber oluyorduk.
Ya kadınlar birbirimize gelip gidiyordunuz. Ya karı koca böyle birbirinize gelip gitmiyordunuz.
Evet.
Ziyaret etmiyordunuz. Neden peki? Niye gidip gelmiyordunuz öyle?
Samimi değiliz ki Didem Hanım. Biz zaten yazın bizim kendimize göre işlerimiz var. Bir akşam çaylarını içmek için evet iki akşam öyle gittik. İlk e,
Ya topu topu kaç kez görüştünüz bu Feride ile?
ben diyorum ya işte ben evlerine iki kez gittim. Onlar da üç dört kez geldiler bizim evimize.
O kadar yani.
Yani
E, bu kadar samimi olmadığım bir insanla, e, insana senin kocan ev, hayır, o yani ama o da çok yani sen samimi olmamışsın ama kocan samimi olmuş.
ben samimi olmadım Didem Hanım.
Evini bedava onlara vermiş. Kredi kartlarını Utku'ya vermiş.
E karşılığı da belli işte Didem Hanım. Yani onun karşılığını belli yani.
Onun karşısında karısının işte beraber olmasını göz yumduğu gibi çok acayip bir ağır iddiada bulunuyorsun.
Müsaade etmiş. Ama annesi, hayır annesi söylüyor bunu.
Ne diyor annesi?
Annesi diyor ki benim damadım diyor çok paraya alıştı diyor. Çünkü onun kayınpederi de varlıklı. Feride'nin kayınpederi de varlıklı bir insan. Benim diyor damadım diyor çok paraya alışkın bir insan. Böyle büyütüldü diyor. Bir anda babası da evden gönderince söylüyor bunu.
Ay çok acayip bir iddia. Senin kocan sürekli bir telefonla mesajlaşır mıydı?
Yok pek almaz telefon eline.
Ama sen demişsin ki benim kocamın telefonun şifresi yok. Ee,
E işte ben biliyordum. Şifrelerini falan hep biliyordum.
pardon biliyorsun. Peki e, kontrol eder miydin kocanın telefonunu?
E tabii yani bir şey bakıyordum bazen e, birisini aramam gerekiyordu. Mesela kendi telefonum yanımda olmuyordu. Yani telefonu anladım.
Ben onu sormuyorum. Sen ne sordum anladın ya. Boş ver onu.
Telefonunu gizlemiyordu. Bakıyordum yani. Sor şey yapmıyordum.
Yani peki neden bakıyordun? Niye, niye sen bakıyordun kontrol?
Ya kadınız Didem Hanım merak ederiz yani. Kadınız yani merak ederiz. Bak bakıyordum yani hiçbir sıkıntı da yoktu telefonunda.
Peki ne oldu da telefonu? İnsan bir, bir şey durup dururken de telefona bakmaz yani.
Hiç şüphelendiğim bir durum olmadı Didem Hanım. Gerçekten olmadı. Olsaydı zaten hani siz beni tanımıyorsunuz ama beni tanıyan insanlar bilir. Böyle şey ben asla müsaade etmezdim.
Hı hı. Yo ben duruşundan görüyorum.
Etmezdim yani.
Yani buraya insanın şöyle yani kocana kızgın olduğunu anlıyorum. Ya Allah rahmet eylesin. Ee, şimdi vefat etmiş ama e, ama bir yandan da gerçekler ortaya çıksın istiyorsun. Çünkü neden biliyor musun Sevgi? İzleyiciler de onu söylüyorlar. Geldiğinden beri buz gibisin. Çok öfkelisin.
Ya Didem Hanım bu olay dün olmadı ki. Olay olalı dört yıl oldu.
Ben anlıyorum seni ama.
Yani dört yıldır ya şöyle hayır insanların bana tepkisi şu koca saat atmış işte orada ne arıyor?
İsterse on yıl olsun, yirmi yıl olsun.
Ben gerçeğin peşindeyim. Kimi öldürdüyse çıksın.
Ya ne, ya ne olursa olsun sonuçta öldürülmesi anlamına yani iyi ki öldürüldü mü diyeceğiz yani, olur mu öyle şey?
Öldürmeyi hak eden bir insan değildi. Gerçekten değil.
Katil elini kolunu sallaya sallaya dolaşmasın, hesap versin.
Şöyle bak, şöyle söyleyeyim Didem Hanım.
Sorumlular da öyle hesap versin yani.
Ya şöyle söyleyeyim, e, evlendiğimiz zaman bana zulüm eden, işte beni sürekli aşağılayan, beni döven, işte bana eziyet eden bir adam olsaydı öldüğünde kurtuldum derdim. Öyle bir insan değildi ki yani. O tabii ki de üzgünüm.
Üzgün müsün kaybettiğin için?
Yani o benim çocuklarımın babası sonuçta. Ama yani insanların yadırgamasını anlamıyorum yani.
Peki evde kendi kendine kaldığını ne düşünüyorsun Sevgi? Ağlamak ayıp bir şey değil Sevgi. Zayıflık da değil, merak etme. Ben senin çok güçlü bir kadın olduğunu görüyorum.
Benim çocuklarım var Didem Hanım. Ben onlar için güçlü durmak zorundayım.
Çocuklarım için bir mücadele veriyorum diyorsun.
Evet, çocuklarım için buradayım.
Nasıl bir adamdı Burhan?
Kötü biri değil Didem Hanım. Yani hani e, çocuklarıyla vakit geçiren, ailesiyle vakit geçiren. Ya şöyle mesela eşim işten gelirdi, biz köyde yaşıyoruz ya.
Evet.
Mesela ben o anda ne işle uğraşıyorsam yemeğini yerdi, üstünü değiştirir, hemen gelir bana yardım ederdi. Yani böyle ailesine bağlı bir adamdı bu adam. Bu e, Utku ve karısı, ailesi işte ne zaman bu adamın hayatına girdi, adamın hayatını mahvettiler yani. Alt üst ettiler. Gerçekten kötü bir insan değildi. Eğer kötü bir insan olsaydı zaten çıkıp aramazdım. Ne olursa olsun aramazdım yani.
Ben yani duygularını bize aç ki biz seni daha yakından tanıyalım Sevgi. Lütfen duygularını bizle paylaş. Merak etme ya. Sen zayıf bir kadın değilsin. Niye böyle şey yapıyorsun? Kendini kasıyorsun. Ya insanlar seni tanısınlar. Sevgi buz gibi niye desinler yani? Bir, bir kadın buz gibi olamaz ya. İki tane çocuk doğurmuşsun. Nasıl buz gibi olabilirsin?
Olmanız gerekiyorsa oluyorsunuz Didem Hanım.
Niye buz gibi olman gerekiyor ya?
Güçlü durmam gerekiyor çünkü. Çocuklarım var.
Kaç yaşındalar?
on dört on altı yaşında oğlum var, on dört yaşında kızım var.
Ha, büyükler.
Oğlumla geldim buraya zaten. Ee, oğlum otelde beni bekliyor. Kızım da köyde, babaannesinin yanında. Onlar için,
Onlar, onlar ne diyor?
onlar da katil bulunsun istiyorlar. Babalarını özlüyorlar çocuklar ve ben babalarını onlara veremiyorum.
Acı ya, çok acı. Canım benim yani. Merak etme ya. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkacak yani. Ben buna yürekten inanıyorum yani. Zaman alıyor bazen.
İnşallah Didem Hanım.
Ama bu kez biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bana güvenebilirsin.
Güveniyorum size. İnşallah bulursunuz.
Canım benim.
Çünkü bu benim omzumda yük yani. O katilin çıkmaması benim çocuklarımın omzunda gölge yani. Onlara demeyecekler mi babanızın katilini niye bulmadınız? Ben bunun için buradayım.
Derler tabii. Niye mücadele etmedin anne derler.
Ben buradayım. Onlar için buradayım. İnsanların yadırgamasını anlamıyorum yani. Kötü bir insan olsaydı gerçekten aramazdım. Kötü bir insan değil. Her insan hata yapar. Belki bir hatanın içine düşmüş. Bir çıkmazın içine girmiş.
Girmiş girmiş belli orası.
Bir hatanın içine girdi diye yani dokuz tane doğrusu olan bir insan bir yanlış yaptı diye böyle dünyanın en kötü insanı ilan edemeyiz ki. İyi bir insandı, kötü bir insan değildi. Bakın Murat abi orada sorsun, bütün köye sorsun yani Burhan nasıl bir insandı diye.
Ya zaten senin kocanın daha önce başka ilişkileri falan biz bilmiyoruz. Var mı öyle? Seni başka aldatması falan başka şey yok.
Yoktur. Yoktur.
Yani ne zaman...
Zaten ben o yüzden eşimden şüphelenmedim. Niye? Çünkü hani şüphelenmezseniz hani bakmazsınız, bakmazsanız da görmezsiniz diye bir şey var ya, öyle yani. Hani şüphelenebileceğim bir durum yoktu bu adamın. Ne zaman bunlar benim eşimin hayatına girdiler, adamın hayatını mahvettiler. Bir çıkmazın içine sokmuşlar adamı.
Ya zaten...
Tabii kimse kimseye bir şey zorla yapamaz. Eşim de suçlu. Yaklaşmayacaktı. Eşim de suçlu. Ama yani olmuş. Adam ölmüş. Ölen adamdan ben nasıl hesap sorayım? Ölmüş yani. Ben onun ben aramazsam kim arayacak katilini?
Tabii ki iyi yapıyorsun ya. Daha ne yapacaksın yani? Elinden geleni yapacaksın, yapmak.
Ben aramazsam kim arayacak? Yani yarın bir gün çocuklarımın sırtına yük olacak bu. Niye çocuklarımın üzerine gölge olsun?
Duygularını bize açtığın için teşekkür ederim ya. Herkes diyordu ki buz gibi. Niye öyle ya? İnsan bir ağlamaz mı? Bir gözyaşı dökmez mi? Herkes hata yapar.
Ben çok gözyaşı döktüm Didem Hanım dört yıldır. Yani insanlar bunu göstermiyorum diye duygusuz olduğum anlamına gelmiyor. Ben güçlü olmak, güçlü durmak zorundayım.
Öyle olunca diyorlar ki sevgi de bir garip. Herkes senden de şüphelenmeye başlıyor.
Ben buradayım. Şüphem var. Benim üzerimde şüphe varsa beni de yargılasınlar. Kim? Herkes çıksın buraya. Benim kimseden bir çekincem, bir korkum yok ki. Herkes çıksın yani. Diyorsun, diyorsun ki Utku'nun babasından bahsediyorum.
Utku'nun babasından bahsediyorsun.
Biz yapmadık diyormuş. Madem yapmadıysa gelsin buraya kendini aklasın. Feride gelsin buraya kendini aklasın. Niye o gece eşimin başına geldi oraya? Utku o gece geldi oraya apar topar. Dayı işte yapmayacaktın diye konuşturmadı, aldı götürdü oradan. Niye konuşmasına müsaade etmediler Utku'nun orada?
Dayı yap vermiş gibi bir izlenim mi yarattı Utku'da?
Evet evet Utku orada kendini saçlarına yapışıp dayı yapmayacaktın diye bağırdı. Hatırlıyorum ben yani, geldi oraya kendini kendini parçalayacaktı. Saçlarına yapıştı şöyle, dayı yapmayacaktın dedi. Adam konuşacaktı orada belli ki Utku.
Peki sonra e, Feride ya da diğerleri e, başsağlığına falan geldiler mi size?
Hayır hayır hiç kimse gelmedi.
Ha, gelmedi. Cenazeye geldiler mi?
Gelmediler. Sadece bir...
Allah, peki o seni şüphelendirmedi mi? Bunlar niye gelmiyorlar, niye gitmiyorlar falan filan.
E zaten baş şüpheli onlar.
Hayır anladım da olay olur, olay olur olmaz.
İşte biz de diyoruz ki madem suç olmayan niye gelmiyor, kendini niye aklamıyor? Oğlu.
Hı hı.
Sen, o da zaten altı ay boyunca yattı ve ben suçsuzum diye, suçsuzsan niye gelip kendini aklamıyorsun? Niye anlatmıyorsun? Ben o gece orada değildim, o gece şu konuşma yapıldı, niye anlatmıyorsun?
Bu Emrullah, Kadir ve Utku üç, önce o üç erkekle beraber Kadir senin akraban mı?
Evet, dayımın oğlu.
Dayının oğlu da mı konuşmuyor şimdi? Neden konuşmaz ki? Ben gerçekten anlamıyorum. En son özel üç kadının konuşması lazım. Ee, şimdi o evden bir canlı yayın yapacağız. Feride e, o akşam çağırıyor senin kocanı.
Evet.
Ondan sonra e, evli o sırada. Hamile hatta, ikizleri ikizleri bekliyor.
Hamile.
E, ondan sonra Utku'yu çağırıyor, şeyi çağırıyor, senin kocanı çağırıyor.
Burhan çağırıyorlar.
Burhan'ı çağırıyor. Arkasından şey orada, kız kardeşi Gamze orada ve de annesi Aysel orada. En son gören üç kadın. Üç kadın, bakın hanımefendi, Feride, sen ne biliyorsan, söylediğin her şey, önceden duyduğun, duyacağın her şey, duyduğun her şey, her şey o kadar çok kıymetli ki.
Sonuçta öyle ya da böyle bir şey yaşamışsın adamla, bu adamla duygusal olarak. Ne oldu da bu adam hayatını kaybetti? Hiç merak etmiyor musun? Bir gece birlikte olmuşsun. Belki karnındaki çocuğun ondan olabileceğinden şüphelenmişsin.
Zaten biliyor Didem Hanım, niye merak etsin ki?
Biliyor diyorsun.
Biliyor.
Katili biliyor mu Feride?
Biliyor tabii, en son onların yanından çıktıysa onlar biliyorlar. Annesi ben o akşam Burhan'ın kan şekeri düştü, şeker almaya çıktım dışarı diyor. Niye gösteremiyor dükkanı? Pandemi dönemi, dükkanlar kapalı.
Ama bu arada işte e, kan şekeri düştü, çikolata istedi. O yüzden dışı, ama tabii Burhan'da e, bir e, çikolata yediğine dair e, hiçbir şekilde bir şey bulunmuyor. Yani midesinde öyle bir şey bulunmuyor.
Dükkan zaten zaten pandemi dönemi Didem Hanım. Dükkanlar kapalı. O mahallede zaten ondan o şekilde şey alabileceği bir yer yok.
Yani yalanları çok iyi ama ben yine de onu tabii onları da dinlemek lazım.
Yani ifadeleri bütün yalan.
Katil değillerse ya da azmettirmedilerse ya da bir olay dahili yoksa insan çok gele, rahat bir şekilde gelir konuşur. Belki de hanımefendi, yani siz de belki şüphe şey altındasınız. Belki sizin de canınızı yakacaklar ya da sizin de hayatınıza son verecekler. Niye konuşmuyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi o evden Murat'ı bir görelim ve senin e, daha doğrusu Burhan'ın senin de yeğenin sayılır. Soner'le konuşacağım. E, şimdi Murat hazır mı arkadaşlar? Tamam Murat'cığım, şu an o evdeler mi? Senin bulunduğun evin arkasında mı oturuyorlardı? Nerede? Bize bir o bölgeyi bir anlatır mısın? Kaçta oraya gelmiş? O geceyi bir anlatır mısın? Lütfen. Burhan kaçta geliyor?
Evet, Bur, Bur, Burhan'ın ölüme gittiği o son gece geldiği en önemli yerlerden bir tanesi Utku ve Feride'nin yaşadığı ev. Ee, hemen arkamda görmüş olduğunuz bina içerisinde oturuyorlar. Ben hemen o lokasyona doğru geçiyorum. Bu binada oturuyorlar ama arka tarafa bakan birinci kattalar. Birinci katta oturuyorlar. Ben hemen o kısmın tam olduğu yere gidiyorum.
Murat, yavaş yavaş git.
Burhan'ın ölüme gittiği o son gece, o son gece
Acele etmene gerek yok. Murat dur canım. Murat dur canım. Bu ev sizin eviniz mi?
Evet.
Kendi sizin şu anda sizin senin üzerine kayıtlı olan ev.
Evet.
Tamam. Peki burada da kira vermeden oturuyorlar. Bir daha çizelim. Ben ona takıldım çünkü. Devam et Murat'cığım, özür dilerim. Devam et canım.
O ölüme gittiği son gece geldiği en önemli yer. Hemen görmüş olduğunuz e, birinci katta e, o gün Feride, Gamze ve annesi Aysel olduğu iddia ediliyor. Tabii bu bizim bildiğimiz kısım. Burhan'ı buraya çektikleri zaman burada başka kim var bunu henüz bilmiyoruz ki o gece burada yaşananlar halen gizliliğini koruyor.
Ben o evde birilerinin olduğunu düşünüyorum.
O şüphe halen burada bu ev içerisinde bu ev içerisinde duruyor.
O evde sadece Feride, Gamze ve annesinin olduğunu düşünmüyorum.
Şu an burada
O evde birileri
Bir dakika.
yaşamıyorlar.
vardı.
Murat dur dur, bir şey söylüyor Sevgi. Söyle Sevgi.
O evde mutlaka başka birileri de vardı. Ben sadece o üç kadın olduğunu zannetmiyorum.
Başka birileri vardı. Hatta şunu düşünüyor Murat. O evde, e, evi birinci katta mı? Bir evi de bir görebilirsek bu arada.
Birinci katta.
Bize sen oraya doğru git lütfen. Ya o evde
Evet, evi hemen ben ka- kameraman arkadaşım Ergün Aydoğan'dan rica ediyorum. Evi de gösterebiliyorsa birinci, birinci kat hemen görmüş olduğunuz, pencerelerini görmüş olduğunuz birinci katta oturuyorlardı.
Ergüncüm bir göster lütfen.
O gün dediğimiz gibi bizim bildiğimiz e, kısmıyla sadece evde üç kadının olduğu var ama o evde başka kim vardı? Buraya neden çektiler Burhan'ı ve Burhan apar topar buraya neden geldi? Bunlar halen gizliliğini koruyor ki bulunduğumuz lokasyon mahalle olarak Bağlık Mahallesi burası ve burası köye tam on sekiz kilometre uzaklıkta ve yirmi yirmi beş dakikada bir araçla gidilebilecek bir yer. Burhan köyden çıktıktan sonra saat yirmi üç on beşte köy yolu üzerinde bulunan bir e, büfeden alkol alıyor. Tam saat yirmi üç on beş ve buraya geliş süresinde hesaplayacak olursak yaklaşık on on beş dakika sonra bu evde olmuş oluyor Burhan ve bu eve geliyor.
Murat bir dakika, bir dakika soluk al.
Yani saat on bir yirmi üç.
Ee, evet, bu bir, bir bayiye gidip oradan işte alkol alıyor. Alkol alıp buraya mı geliyor, bu eve mi geliyor?
Evet, aldıktan sonra yirmi üç on beşte tam alıyor, büfeden çıkıyor tam saat yirmi üç on beş ve daha sonra buraya geliyor.
Hazırlayın o görüntüyü.
Bu süreyi hesaplayacak olursak yaklaşık yaklaşık on on beş dakikalık bir mesafe araçla ve buraya geldiği zaman yirmi üç otuz civarları olması gerekiyor. Bu eve girdiği zaman yirmi üç otuz civarları olması gerekiyor ve bu evde
Bir dakika Muratçım. Muratçım, netleştirmek için bir arkadaşlardan o görüntüyü hazırlamalarını istiyorum. Çünkü o görüntüde de Burhan biraz tedirgin gibi duruyor. O görüntüyü tekrar yayınlamak istiyorum. Yani alkol alıp geliyorsa iki olasılık var. Ya hanımlar çünkü şey tesettürlü, işte mütedeyyin vatandaşlarımız.
Zaten onu erkenden alkol alması için davet etmişler. Zaten alkollü. Alkol almaya devam ediyor.
Bir dakika, yani hanımlarla mı alkol almaya?
Hayır hayır. Erkeklerle Emrullah, Utku'yla falan.
Ya ama hayır hayır. Şimdi sonuçta on beş dakika arkasından alkol aldıktan sonra e, bu eve geliyor. Doğru, ben alkol alıp bu eve geldiyse o zaman o evden birileri bu evin içinde bir şey içiyor demektir yani. Doğru mu anladım Muratçım? Yani e, alkolü alıyor. O,
doğru anladınız, doğru anladınız. Oradan evet aldıktan sonra buraya geliyor.
e, öyle biliyorum. Dedim yanlış bir şey mi biliyorum?
Buraya geliyor, burada evet doğru, buraya geliyor ve buradan çıktıktan sonra artık köye doğru hareket ediyor.
Evet.
Yani bu burada kaldığı toplam süre e, tahminlere göre kırk e, kırk beş dakikalık bir zaman diliminde bu evde kalıyor ki iddia o üç kadının.
Arkadaşlar öyle küçük vermeyin de bir bekleyin beni. Alın görüntüyü. Özür Murat dur ya. Şu görüntüyü girsenize. Küçük küçük girmeyin. Bir dolu dolu görelim ki anlayalım. Benden bir bekleyin lütfen, rica ediyorum. Şimdi girin de ben de izleyeyim, izleyiciler de net bir şekilde izlesin. Instagram'a bir daha koyun lütfen. Kelebeğe koymayın ne olur ya. Ekranlara getir, getirelim şimdi, izleyelim. Şimdi yirmi üç sıfır beş civarında burada senin kocan çok da net bir şekilde görülüyor. Çok tedirgin, gergin daha doğrusu, böyle gergin, böyle saçını arkaya doğru şey yapıyor falan. Ve yirmi üç sıfır beşte buradan çıkıyor. Ya orası on beş yirmi dakikaysa o zaman Feride'nin dediğinden daha erken o adreste oluyor.
Yani Feride'lerin evine gidiyor. Sevgilisini eve çağırıyor yani. Sen madem ayrılmışsın, ondan sonra kocan da bu ilişkiyi duymuş. Artık yollara ayırman lazım bebekte. Ama o sırada bebeğin Burhan'dan mı yoksa başkasından mı olup olmadığı netlik kazanmış mıydı Sevgi?
Yok, doğumdan iki ay sonra yapıldı D N A testi.
Ha, o zaman e, Burhan e, o sırada o ikiz bebeklerin kendisine ait olduğunu düşünüyor.
Bilmiyorlar yani kimden olduğunu. Burhan ben yaptırırsam başkaları D N A testi yaptıracak demiş.
Evet. Ama sonuçta o eve gidiyor.
Kimden oldu?
Yani e, Feride'nin ifadesine göre.
Ama Didem Hanım, e, Didem, şey, e, Feride o dönem şeyi öğreniyor, Gamze'yi öğreniyor. Gamze'yi öğrendiği için Burhan'ı çağırıyorlar onlar.
Ha, Gamze'den de haberi oluyor arkasından.
Gamze'yi öğreniyor.
Peki e, Muratçım e, on beş yirmi daha öncesinde, yani Feride'nin dediğinden daha önce, sıfır sıfırdan daha önce, yarım saat önce bu adreste olmuş olması gerekiyor e, Burhan'ın, doğru mu?
Evet, en, en geç yirmi, yirmi üç otuz civarları artık bu evin içerisinde Burhan ve o üç kadınla bu evin içerisinde. Bu evin içerisinde tartışma yaşandığı iddiaları da var. Çeşitli daha sonra Aysel Hanım'ın dışarıya çıkıp tekrar geri geldiğine yönelik iddialar da var. Aysel Hanım neden dışarı çıktı? Neden dışarı çıkma e, gereksinimi duydu? Dışarıdan ben e, marketten alışveriş yaptım diyor ama o saatte bütün marketler kapalı. Tabii bununla ilgili iddialar var ve Burhan bu evden artık e, kırk kırk beş dakikalık bir zaman dilimi kaldığı düşünülüyor.
Evet.
Bu evde, tekrar ediyorum, altını çizerek söylüyorum, tartışmaların yaşandığı da e, iddia ediliyor ve daha sonra Burhan bu evden e, iddia üç kadının oldu ama içeride kimin olduğu henüz net olarak bilinmiyor.
Peki. Peki.
Başka birileri var mıydı?
Teşekkürler.
E, o kadınların yanında?
Devam et, tamamla cümleni.
Evet, başka başka biri var mı? Şu anda bilmiyorum. Burhan buradan ayrıldıktan sonra artık onları son gören bu üç kadındı. Daha sonra Burhan köye doğru hareket etti buradan.
Tamam, Soner hazır olsun. Soner hazır olurken benim Sevgi'ye sormak istediğim bazı şeyler var. Şimdi ben şunu...
Didem Hanım, e, Feride ayakkabısıyla beraber diyor içeri girdi diyor Burhan'a.
Aha.
Ayakkabısıyla beraber geldi diyor. Büyük ihtimalle o evde başka bir erkek vardı. Burhan öfkeyle ayakkabıyla içeri girdi. Normalde Burhan...
Ama şöyle söyleyeyim bak, senin Feride ile ilişkisi oluyor ya senin kocanın.
Hı hı.
Arkasından bir süre sonra Gamze ile de ilişkisi olmaya başlıyor.
Evet.
Hatta e, Gamze ile ilişkisi devam ederken Gamze zaten Feride'den haberdar. Yani ablasıyla, ablasıyla Burhan'ın ilişkisini biliyor. Çünkü Gamze'nin telefonundan Feride Burhan'la sürekli konuşuyor. Yani Feride kocasını aldatırken ifadelere göre, ikisinin de verdiği ifadelere göre e, yani kendi cep telefonundan Burhan'la sevgilisiyle görüşmüyor. Gamze'nin telefonunu alıyor ve Gamze'nin telefonundan e, Burhan'la görüşüyor. Sonra Burhan'la da Gamze daha sonrasında onlar da yakınlaşmaya başlıyorlar. Yani Gamze Feride'nin ilişkisini biliyor ama Feride daha sonrasında öğreniyor.
Evet.
Zaten Feride e, kocasına yakalandıktan sonra, çünkü senin kocanla e, mesajlaşmalarını, sevgilisiyle mesajlaşmalarını e, Utku görüyor.
Feride buna rağmen ilişkisine devam ediyor mu? Kocasının bilmesine rağmen.
Onu bilmiyorum. Ya ben şey bir mesajlaştık diyor. Sonra işte e, on beş Ocak'ta diyor geldi yanıma diyor bir kere diyor.
Evet.
Utku yola gittiğinde geldi diyor. Ben ifadelerine göre söylüyorum. Ondan sonra görüşmedik diyor.
Peki Soner birçok şeyi biliyor. Hatta Soner'in cep telefonundan Gamze ile mesajlaşıyor. Soner bir e, görebilir miyim? E, yeğeni birazdan canlı yayında olacak. Çünkü birçok telefon görüşmesini, sevgilileriyle yaptığı telefon görüşmesini e, sürekli Soner'in cep telefonu üzerinden yapıyor e, sevgili Sevgi. O yüzden e, yanında tutuyor Soner'i. Benim anladığım kadarıyla Soner'e soracağım. Soner duyuyor, e, duyuyor musun beni canım? Soner duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Tamam. Şimdi senin amcan e, şeyle e, Feride ile mesajlaşmalarını, yani sevgilisiyle senin cep telefonu üzerinden mi mesajlaşıyordu? Kendi telefon üzerinden mi?
Yok, benim telefonumdan hiç şey yapmadı, mesajlaşmadı. Sadece Gamze'ye yazdım işte ben böyle böyle diye.
Ve ama Gamze ile senin telefonun üzerinden mesajlaşıyor. Doğru mu?
Yok, ben yanındayken yazdım zaten.
Yanında sadece yazdın. Peki e, amcan kendi tele bunlarla hem Feride ile hem Gamze ile ke, mesajlaşırken kendi telefonunu mu kullanıyor?
Evet. E, Feride ile mesajlaşmaya mı diyorsun?
Evet, evet, evet. Kendi telefonunu mu kullanıyor?
Ben onları görmedim hiç.
Peki ben şöyle sorayım Soner, sen çok yakınındasın. İki kadınla hem şeyle baldızı, daha doğrusu kardeşiyle hem de ablasıyla ilişkisi var senin amcanın. Senin amcanı neden öldürdüler? Çok yakınındasın ya, belki Sevginin bilmediği başka şeye vakıf olabilirsin. Dün çok enteresan, ifadende olmayan bir şeyi söyledin. Dedin ki cinayetten iki gün önce ondan sonra senin telefonundan Gamze'ye bir mesaj atıyor amcan. Diyor ki sizin damat, yani Feride'nin kocası Feride'yi aldatıyor diye bunu Gamze'ye söylüyor.
Evet.
Niye öldürüldü senin amcan sence?
Ya bence işte e, ev falan istediler diye, vermediler diye. Tehdit etmişlerdir bence yani bu konuda. Yoksa yengeme söyleriz diye.
Peki bir araya gideceğiz.